Ford Kuga iki bin on beş otomatik park sistemini deniyoruz. Ağaç ile, e, otomobil arasına park edecek. Kendi kendine bunu deneyeceğiz. İleri vitese aldık. Otomatik park düğmesine basıyoruz. Park etmek istediğimiz yöne sinyali veriyoruz. Sola park edeceğiz. İlerliyoruz. Park noktası arıyor. Orada yazıyor zaten. Park buldu. İleriye sürün diyor. Sadece komutları takip ediyoruz. Geri vitese aldık. Ayağımızı frenden çekiyoruz. Gaza basıyoruz ama ayağımız frende. Gördüğünüz gibi direksiyonu kendisi ayarlıyor. Gaz freni siz ayarlıyorsunuz. Arkaya veya öne çarpabilirsiniz. O sadece direksiyonu ayarlıyor. Evet. Geriye daha fazla gitmememiz gerektiğini öğrendik. İleri vites alıyoruz. Kendisi aldı. Park tamamlandı. Bu şekilde.